Hadi gidiyoruz canlar. Evet gidiyoruz. Yengem beni götürüyor. Nail'le abim de eve gittiler. Bugün merdivenler yapacak, basamaklar. Bakalım nasıl olacak. Avize takılacak bugün. Abimlerin evinde değişiklik olacak. Sonra inşallah onlar gitmeden mutfak dolabı da gelir. Onu da görürler. Zaten en önemlisi mutfak dolabı serbest yenge. Bayrağımız şöyle köyümüzün girişinde nasıl dalgalanıyor. Ayaz. Yenge araba geliyor, dikkat et.
Benim yolum değil ki.
He.
Biz, bizim araba.
Telefona bakayım ya, kim o?
Nail.
Bizimkiler.
Nail.
Esra mı?
Vallahi. Hayır.
<laughs> Allah'ım valla bakar körüm ya. Ben abim kapı şeysi var ya, bayan zannediyorum önünde oturan.
Ben son dakika plakaya baktım.
Hele nasıl baktılar ya.
Plakaya, plakaya baktım öyle kaldım.
Her yer köpek, her yer.
Şunlarla oynadım geçen. Üç tanelerdi.
Ha, Mustafa abilerin mi onlar?
Yok, kapıda duruyor.
Orası yengemin kardeşinin evi. Annesi orada kalıyor. Abisinin evinde. Yengem bazen gidiyor oraya. Köyümüzde böyle işte canlar. Annemin arabayla mesafemiz. Geç ta başında şey yapmadık da. Oradan mı gideceksin? Mezarlığın şuradan dönün bari.
Şuradan duruyor.
He. Yengeme tarif ediyorum şöyle şöyle dönülecek diye.
Şöyle mi sol mu?
Güvercinlere bakar mısınız? Mezarlığımız. Şeyden dön. Dua okudum şeyi. Sade nenemin oradan dön. O yollar kötü ya. Oralara girmeyelim. Ha. O zaman videomuzun devamında görüşelim canlar.
Hamama girdik herhalde.
Var ya o kadar sıcak ki burası. Sıra benimkine geçti.
Kaynay.
Bu sininin yapım aşamasını babamın kanalından izleyebilirsiniz.
Kaç yenge.
Hadi ben
Yapmak isteyen olursa.
Anacığım.
şunu vereyim.
Ha, yağsın he getir.
Yağlayacağız ya. Bismillah.
Bezi verin bana da.
Benim oğlan bir girdi.
Sen fırçanı ver.
Anne bezi var mı?
Sen ben şeydim. Babacığım fırçayı verir misin? Yüksel otur.
Benim tepsim de hepsininkinden büyük. Ee, nasıl olur bilmiyoruz.
E, girecek mi bacı?
Ha?
İyi olur, iyi olur.
Bilmiyorum ki.
Girecek mi?
Seni şeye girerse iyi olur.
Seni gözle çıkarttı. Kırılsa da kırılmasa da buna yaptı. Babacığım fırça hemen.
Bu kimin? Senin üstüne ya.
Yo ben yağ yağlı o.
Ebe bile.
Tamam baba bu dört oldu.
Al baba.
Dört oldu kız.
Ha o zaman katın dursun.
Annem böyle yağ katıyor arkadaşlar. Ben de hemen
Dört olmadı mı?
Bezi bir ebem.
yağlanan yerleri.
Dört oldu değil mi?
Evet oldu dört, üç diyor dedim sen.
Çık ayağına çek bakalım.
He he dört oldu.
Bezi bir ebem.
Ora dört oldu.
Hile de yok yani.
O şeye geçti.
Biz yağlamaya geçtik.
Bu da küçücük.
Bak derman gelin.
Olsun biraz.
Araya kaynar gider.
Ama o büyük yemeği
O dursun,
Sizinki bitti mi de anne?
büyük bez.
büyükler dursun ama küçükler.
He.
Eh.
Daha çok.
Sizinki bitti mi de?
Bitmedi şey, sizinkiler olduktan bile yapacak kalırsa.
Ha.
Bizim üç oldu, iki mi oldu kız?
Kalmazsa dondurucuya koyacağım.
İki iki.
Anne çok döküyor sanki.
Yine iki oldu, üç olacak bizimki.
Dur Yüksel yapacağım. Daha yapamız çok.
Daha olacak baba, daha çok
Hamur da çok, iş de yok.
Dondurucuya koyma yok. Bir daha yoğuracağım, pastanın hani hep birden gidecek.
Lan koyulma diye bir, bir bize, bir Hasan gele, bir elmasa bize üç tane olması lazım.
Tamam tamam.
Tamam o da öyle diyor işte.
Hani ya iki oldu ama.
Tamam işte.
Tamam.
Daha bir de gelecek sonradan
Yapacaklar.
Bunlar ki yapıldıktan yapacak herif.
bismillah.
Eşitlik olsun, herkese bir tane büyük
Her gece ikişer yaptıktan
Birer tane değil mi?
yapılacak, sonra kalanı kalacak.
geliyor he. Her gece sonra yapacak kalanını.
Olur ya, birer tane olur da. Yeter mi derman?
Anne dondurucuya koyma.
Ne yapıyorsun?
Kalırsa yine hamur yoğur, hepsi
Bir baba.
Ne yapıyorsun İlkay?
pastaneden gitsin.
Hayır işte bir şey değil.
Şimdi böyle yağların içine gidettiriyoruz.
Bak işte. Katkılı olsun, koy koy.
Yüzü, yüzü güzel kızarsın diye.
Dur bakalım yazalım bir.
He.
Kızım.
Onu bolca az yapın da yengem onu şey yapsın, alsın. Büyük ya. İnşallah birer tepsi.
Sen ne yapıyorsun Leyla bacı?
Ben de vallahi yağsını yapıyorum.
Sessiz. Yine bak adalet haksızlık yapıyor.
Anne.
Derman eltisinkine geldi mi sesini saklamıyor.
<laughs>
Bizimkine geldi mi de el hareketiyle konuşuyor.
Bizimkinde de yapar, bizimkinde de.
Bir bu hamur olgun mu?
Yapacaksa. Olgun bacım.
Ya ana ben onu yanlıştan çekeceğim.
Şuraya
Kenarlarına baba ha.
geçen ben çektim vallahi, yazmışlar. Yengen çok güzel.
Koy koy biraz daha koy baba.
Niye kaçıyor? Videolara niye çıkmıyor?
Dur dur dur.
Çok güzel kadın yazmışlar.
Acele etme, etme.
Duydun mu kız yenge elti?
Hı.
Yenge de, yenge de,
Büyük elti
Tamam anacığım, çok yağlı oldu bu.
yenge de gurbetçi.
Bunlar hepinin de Şimdi yıkayamıyor.
Arkadaşlar şimdi ben bunu götürüyorum. Hasan'ın çıktığı eve. Bunun aşaması bitti.
Ebe onu bir daha açın onu ben.
Ben kollarım pek suva değil ha.
Ebe açın mı onu beni?
Anne şunu babama versen damlamasa.
O ne mi ki?
İçini hura koyuyor şimdi.
O, o şey der gider içine.
Yapışın ne Şurası şeymiş bak.
Yüksel orada tabağı versen bana. Ya tabağını.
Ya tabağını ver.
Oğlum hiçbir şey etmez, yeter derman.
E yüksel zaten.
Tamam.
Vallahi hepsini diyor kuzum.
Yenge sen öyle çekil, ben bunu götürüp.
Allah ağzına yedirsin değil mi?
Eve eskiden ya bu kadar katkılı yapamazdınız değil mi?
Ha.
Az az çok çok olurmuşmuş ya.
İyice kızım ekelerlerdi kızım he.
He.
Eskiden ceviz kalkmazlardı bence.
Şimdi üç diyorsun, iki diyorsun. Kimi de üç diyor.
Fıstık işte şey ekmek. Abam bezir oradan oraya.
Bir bak.
Sen şurada da ben şimdi şöyle.
Dur
Benim oradan tutayım diyor.
Uçuyor uçuyor arkadaşlar valla.
Bismillah.
Maşallah.
Maşallah kızım maşallah.
Üçe kadar yetiştirecek.
İnşallah. Nasıl çek?
Üç oldu zaten.
Dur
Üçü
Hadi lan.
yüksel.
bitiyor arkadaşlar. Üç büyüğü bitirdik.
Dur be. Ah.
Dur be.
Nereye gelen aklıma? Akıllıdır.
Biri ben bezi ver.
Kim o lan?
Ebemle babam da bayağı bir işe yarıyorlar vallahi.
Bizim kapı mı?
Tabii.
Ayaz.
Ayaz mı?
Döşeme işi onlardan sorulur.
O bir adam ister. Ben
Yağlama işi, açma işi derken aşama aşama. E, içinin katı hamuru da babamın kanalında var. Yapmak isteyen olursa eğer.
babam iyice kaçıracağınız diyorum da he diyor da zaten kaçmaya yine kayıyor da ben onu kaldırmaz diyor.
Şu oğlan burada dursun ama onlar.
Onlara ister değil ama.
Biz verik onlara çevireyim mi?
Ört üstünü.
Bu da küçüğümüze.
Hep küçülttüm.
O zaman onu veriyor mu bana anne?
Onlar bütçe yaparız.
Birim.
Ver.
Kim oldu bu iş?
Ebe bunu geri anneme de.
Pazarı da soruyor.
Ah.
Oldu.
Soğuk çıkıyor.
Aman dökeyim burun neydim.
Şunu anneme verir. Durursa hamurun şişinden ne olacak?
Anne şu büyüklerini yıkayayım mı?
Hep götürdü şeye.
Şunu. Ben burada yıkayıp dursun.
He iyi hadi be. Nerede yıkarsan yıka.
Yıka da.
Nerede yıkarsan yıka.
Sen ne yapıyorsun Yüksel abi?
Kapısan bası gitsin de.
E?
Sen ne yapıyorsun?
Vallahi ben de burada yardım yapıyorum anneciğime.
Annesine yardım ediyor.
Hamuru açık şey yok, üstüne seriyor. Böyle üstüne kayıyor ya, ben tutuyorum orada. Kenarlarını kesiyor bazen fazla olursa.
İçini döşüyor.
Az olan içine kapatıyor. İki kat seriyor. Şimdi iki daha yaptım mı bir de üstüne serecek. Şimdi bir daha serecek.
Yükseldi her şeyde eli var vallahi. Çıtlık düşürüyor. Çörek atıyor.
Maşallah de, maşallah de.
Maşallah.
Ama çevirmesini
Niye öv?
Ondan sonra daha sineye de girişti.
büyük çevirsen bacı.
Ey.
Çevirmesini büyük çevir.
Anam çeviriyorum vallahi bak.
Babamın eli var dili yok.
Hı, övme övme.
Vallahi.
İnşallah. İnşallah öyle gider.
İnşallah, inşallah.
Hocalı, <laughs> hocalı inşallah
Bu saatten sonra değişecek mi?
Dilim, dilimi kesti dilimi.
olmaz. Ben mi kestim?
He.
Yok la.
Vallahi sıcak. Yandık lan.
Çok sıcak var. Anamın evi yanıyor.
Aç aç. Aç adaletim. Oraya şey koy şu onu.
Kömür fazla atmış annem diyor.
Sofrayı şu soframızı koyur oraya.
Niye?
Bir yukarı sobada yakmazdık vallahi. Burada otururuz. Televizyon uzun kaçıyor eve.
Çok iyi olmuş burası. Çok.
Güneş olmadı mı oluyor. Güneş oldu mu oluyor.
E canım güneş olunca oluyor.
Al. Ver anne.
Önümüzde öyle de yüksel. Dermanı.
İki, kaç oldu? İki mi oldu? Bu üç mü oldu?
Daha iki var. Hayır versin benim kenarda.
İki iki. Annem çevirmesini küçük çevirmiş var ya. Kıvırcık makarna gibi oldu.
Bir otur ortasına sarar korkma.
Evet. Bir daha etmeyeyim de.
İşte.
Dermanınkini açtım da bana.
Zaten konuşmadım.
Bezini niyeden aldık halbuki ondan herhalde.
Aç aç.
Tamam.
Ee, olabilir.
Tamam.
Gidiyorum.
Benden değil bu kabahat.
Dükkana kaydın arkadaş. Kendine doğru. Tam iyi gidiyoruz.
Yani herifine azıcık öyle gidelim. İlk ayımı gördüm nasıl olsa sonra gidelim.
Abi orayı kes de oraya bir şey de ver, koyuyor.
İlk aylara da sonra gidelim.
Evet arkadaşlar, bu da Derman bacımın sinisi. Anneminkileri bitirdik herhalde. Ama oturamıyorum. Kesmekte biraz zorlanıyorum. Eğileceğim bakalım. Güzel oluyor maşallah. Sırasıyla böyle hepimizinkini yapacaklar. Dermanınkinden sonra da ablamınki herhalde. En son benimki. Vallahi ayaklarımı uzatsam ayıp olur diye uzatamıyorum da.
Gayet zaten yağlanma şeysini göstermiştik değil mi?
Hı hı.
Anneminkinde. Bunu böyle yapalım. Bunu da aynı şekilde yağlayacağız canlar. Ondan sonra arka odaya götüreceğiz. Üstüne bir sini örtüyoruz hep beraber. Hepsi bitincik. Fırına öyle verilecek. Dur bakalım dediğimiz saate kadar bitirebilecek mi? Kesme işlemimiz tamam. Şimdi bunu götürelim arkadaşlar. Üstünü güzelce yağlayalım. Ondan sonra bunu da Hasan'ın odasına götürelim. Burası onların.
Aynen.
O ikisi aynı mı?
Bunlar hepsi bir şu biraz daha.
Girer mi? O benimki onlar.
Bunlar girer, bu girmez. Evet canlar, şimdi e, yengemle sayıyoruz da maşallah o kadar çok yaptık ki bakar mısınız?
Ha.
Arkaya yengem koymuş sağ olsun. Dört tane tepsi oldu bizimki. İki tepsi diye yola çıkmıştık. İçimiz çok fazlaydı. E, dört beş tane anneme yaptı. Üç tane galiba anneminki. Konuşarak söyleyin ki anlamıyor. Ondan sonra ilk yaplama üç tane mi yaptık? Üç tane ilk yaplama yaptık. İki tane Rukiye ablama yaptık. Ablam hat, e, hala katmer yapıyor. Artık yoruldum birazcık. Şimdi pişirmeye götürüyoruz fırına, pişireceğiz, getireceğiz sonra. Ne güzel olmuş kesme falan. Güzelce pişsin. Yine gösteririm size. Yengem bizi götürüyor sağ olsun Gülağaca. Köpüşler hiç kaçmıyor, bakar mısınız? Hiç umrunda değil. Babam götürdü. E, ablamın eşi götürdü. İlk ablam götürdü. Biz de gidiyoruz. Hepsini e, pişirmemiz aynı anda imkansız ama şimdi bize öncelik tanıyacaklar. Biz daha bugün gezmelerde gideceğiz herhalde, değil mi yenge? Emrah kaynama gitmeyi düşünüyoruz. Ee, yarın tatil ya, ona hani rahat rahat otururuz gibisinden. Bakalım artık hayırlısı. Ay köyümüzde ne güzel gözüküyor. Çeşit çeşit ev yapıyorlar köyümüze. Allah'ım herkesi sağlığıyla, sıhhatiyle, çoluğuyla, çocuğuyla oturmayı nasip etsin. Yengemin avizesi takılmış. Basamaklar çektiler mi sana? Yapılmamış mı?
Avize yap.
He, avizeyi gördük ama basamakları bilmiyorum artık yapıldı mı yapılmadı mı. Bir de yengem gibi ben kullansam arabayı. Hey Siri mi diyorduk, ne diyorduk buna? Hey Siri.
Mercedes.
Ha, hey Mercedes. Bas. Hey Mercedes.
Duymuyor musun beni Mercedes? Hah, açıldı vallahi bak. Hey Mercedes.
Um die Smart Home Funktion zu benutzen, logge dich bitte zuerst in dein Mercedes-Me-Profil ein. Um dich mit deinem
Ha.
Hallo Mercedes de.
Mercedes-Me-Profil zu verbinden, geh zum Hauptbildschirm und tippe dann auf das Profilsymbol, welches sich oben neben der Suchleiste befindet.
Epey konuştu benimle ha.
Hallo Mercedes.
Biz böyle giderken konuşuyoruz ama yok duymuyor ben şimdi. Yenge sen diyelim.
Hallo Mercedes de.
Halo.
Bekle.
Halo Mercedes.
Bekle.
Was kann ich für dich tun?
Ne yapayım sana diyor.
Ha, iyi misin?
Kannst du das bitte noch einmal sagen?
Tekrarla.
İyi misin?
Ich habe mehrere Kontakte gefunden. Wen meinst du?
Ne diyor? Yine mi tekrar?
Çoğunluğu buldum. Ne demek istiyorsun diyor.
Könntest
Ha neyse. Bizimkiler şimdi tepsileri indiriyorlardır. Aha araba geliyor. Bakın ilk ablam götürüyor. Eniştem götürüyor. Tepsileri babam. <laughs> Ay, burada pişiriyoruz. Nasıl bakıyorlar tepsilere, çıkanlar şaşırıyordur.
Bye bye.
İlk ablam götürmüş bile. Şey gibi aynı. Düğün, bayram gibi aynı bugün. Annem şekerliyor şöyle. Fırından çıkıyor. Babam da aşağıya indiriyor. Şuraya. Maşallah.
Siz YouTube'cu abla değil misiniz ya? Bir anda var. Bir abla var YouTube'cu.
Ee,
Hangisi? He, YouTube çekiyoruz.
Evet, şu anda çekiyorum. Sen önce geldiydi.
Beni mi gördün?
Evet.
Hep bir Türk yok.
He?
Hep bir Türk yok diyorum.
Şuradan götür işte. Ne işine?
Az daha. Altı tane üç tane oldu.
He baba, hepsini indirmene gerek yok.
Orada dursun.
Erdoğan ne iş yapıyor lan? Erdoğan'ı tutuyorum. Öyle mi? Ne yapıyorsun? Valla sini yaptık da. Bilmiyorum.
Bak bunlar da nasıl kızıyor baklava şey pişer kenarlarına hiç yanmaz. Baklava şişi ya. Tepsisi ya.
Ee,
Hakik gibi kızarmış vallahi.
çok güzel. Bir de pişirmek daha bir ayrı olur. Ateşte pişir.
Değil mi? O daha parlak oluyor değil mi anne?
Belki sen şanslı.
Ha. <laughs> Ha. Olsun, çok güzel gözüküyor anne.
Evet.
Yiyenlere şifa olsun.
Böyle rahmet kesti.
Gösterdim şu şu O girdi.
Evet canlar, şöyle ekmeklere bakar mısınız? Ekmek fırınının ekmeği çok güzel oluyor buranın.
Öbürü birliğe daha girdi.
Herkes buradan alıyor. Bu son kalan ekmekler artık.
Diğer tepsi
Tam buğday ekmeği yirmi beş T L'ymiş.
Bunu atlayamazsın.
Normal ekmek sekiz buçuk T L'ymiş şöyle.
Aşağı öldürmedi.
Ocak ayrılmış.
O şundan Derinden kırıldı.
Müşteri geldi.
Kim gelmiş la?
Ekmek. Beni şey zannetti de ben.
Ha, tamam bileydin orada.
<laughs> Veririm değil mi? Şuradan ekmek verseydim. Aha bizimki çıktı bakın.
Meksiko?
Şöyle. İyi pişmiş. Güzel.
Ne yapıyorsunuz siz burada ya?
Seni seni.
Ne yapıyorsunuz diyor.
Davet var, davet. Davet var, düğün yapıyor.
Kimin düğünü?
Oğlan evveliyorum, haberin yok mu?
Yo, ne bileyim.
Duyman işte.
Enes neyi takladın?
Penes takacağım. Penes, penes kalktı.
Çeyrek.
Çeyrek, çeyrek.
Penes daha güçlü değil mi de? Penes daha güçlü herhalde.
O senin. O senin. Bacı o çıkan senin.
Çeyrekler işte.
O çıkan senin. Ha, aynı. İki ablamınkine bakar mısınız? En son en yağlı olmuş.
Hem yağlı hem de un çok güzel.
Anne poşete değdirme.
Yeter lan yeter.
Yeter anne, şeker çok oldu.
Söndür ondan şeker.
Hadi bakalım, Allah yemeği nasip etsin. Evet canlar, şöyle biz geldik. Nail şimdi dayımların ölçüsünü aldırmaya gidiyor merdivenlerinin. Yengemin ışığı yanmış, avizenin ışığı yanıyor. Buralar hala çok çamur, bakar mısınız? Evet, dur burada. Evet değerli takipçilerim, bugünkü vlogumun da sonuna geldik. Ee, evi çekmeme kararı aldık kendimizce bazı sebeplerden dolayı. Sininin tadına baktık, sinimiz çok güzel olmuş. Allah'ım olmayanlara da versin. Bugünlük videomuz böyle olsun. Başlangıcı yapmıştım ama silinmiş. Ee, yanlışlıkla durdurmuşum telefonu. Görüşmek dileğiyle canlar. Kanalımda kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.